Dracula ve Fatih Sultan Mehmet arasındaki tarihi çatışma, Orta Çağ'ın karanlık dönemlerinde şekillenmiştir. Vlad Tepeş, düşmanlarına karşı acımasız bir lider olarak ün kazanırken, Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'u fethetmek için kararlılıkla ilerliyordu. Her iki lider de güçlü birer savaşçıydılar ve kendi bölgelerini korumak için tüm güçlerini seferber ettiler. Dracula'nın toprakları ile Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı İmparatorluğu arasındaki sınırlar, askeri stratejilerin önemini gözler önüne seriyordu. İstanbul'un fethi, Fatih Sultan Mehmet'in askeri dehasını ve stratejik zekasını tüm dünyaya gösterdi. Vlad Tepeş'in sert liderliği ve Fatih Sultan Mehmet'in fetih sonrası vizyonu, tarih boyunca unutulmaz izler bıraktı. Her iki liderin de iktidarlarını sürdürme yöntemleri, güç ve korku arasındaki ince çizgiyi ortaya koyuyordu. Vlad Tepeş'in korku dolu hakimiyeti ve Fatih Sultan Mehmet'in kültürel hoşgörüsü, onların tarihteki yerlerini sağlamlaştırdı.